Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber var ya Steal a Brainrot'un arkadaşlar en ama en ama en iyi çakmasını oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok değişik brainrotlar var burada. Ve arkadaşlar gideceğiz şimdi birilerinden bir şeyler çalacağız. Hadi bakalım şimdi kimler çalsak. Oo, şu elemanın arkadaşlar şu Dragon Canelli'si güzelmiş de bunu çalamıyoruz galiba. Bir dakika. Gidip arkadaşlar başkalarından çalmayı deneyelim. Aa, şurada spagettinin üstü varmış. Bir dakika. Aha, çalabiliyoruz bunu. Bir dakika. Hemen arkadaşlar şöyle bir götürelim. Adamın en kötü eşyasına bile konuyoruz ya. Harbiden arkadaşlar mükemmel. Şimdi şöyle bir hemen hızlıca götürelim anam. Arkadaşlar bunların kafaları kayıyor. Lan o karakter ne lan? Arkadaşlar ince uzun bir karakter gördüm orada. Şimdi şöyle bir üstümüzde kilitleyelim. Tamamdır, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dışarı çıkalım. Bu ne lan? Bağış yap 5000 Robux. Bu ne oğlum? Aa, 25 Robux bağış yapabiliyorsa ben niye bu oyuna bağış yapayım ya? Zaten çalmışsınız oyunu. Şimdi arkadaşlar hangileri olsa. Oo, şunlara bakın arkadaşlar, bunlar mükemmel. Bir dakika, bunları niye çalamıyoruz lan biz? Arkadaşlar çalamıyoruz. Bir dakika şöyle arkadaşlar ayarlara falan gitsek, bu ne? Şöyle arkadaşlar bir dakika bir dakika. Arkadaşlar admin paneli var mı? Oo, admin paneli var. Bir dakika arkadaşlar, şimdi burada garip garip şeyler var da ben bunları ne yapacağım ki bilmiyorum hiç ne yapacağımı. Oo, şöyle tıklayalım arkadaşlar rastgele. Bu neymiş lan? Vallahi arkadaşlar ben buraya giremeyeceğim. Çünkü harbiden ne olduğunu bilmiyorum. Oo, üzgün no my spotty hotspot. Vallahi arkadaşlar garip bir hotspot var burada. Tamamdır, bunu da aldık. Şimdi base'imizi tekrardan kilitleyelim. Bu arada arkadaşlar bize rebirth lazım şu anda. Şöyle arkadaşlar kendimize bir 20 rebirth verelim. Aa bir dakika, 16 verelim. 18 verelim. Verebiliyoruz mu? Aa 5 verdik arkadaşlar. Tamam, 15 verelim. 14 verelim. Aha tamam, 14 de aldık arkadaşlar ve 3 katlı bir base'imiz oldu. Tamamdır arkadaşlar, artık 3 katlı kocaman bir base'imiz var ve arkadaşlar burası kilitlendiğinde bayağı bir açılmama süresi oluyor. Tamam, şimdi arkadaşlar bir brainrot kazanmaya veya çalmaya başlayalım hızlıdan. Şimdi şurada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla güzel brainrotlar var. Buradan hemen çalabiliriz. Anam bizde niye çalma çıkmıyor lan, bir dakika. Arkadaşlar bazı kişilerden çalamıyoruz artık, Game Pass mi almışlar bilmiyorum ama. Aa, B var, B B B B Disco B varmış arkadaşlar, renklerine bakın, çok garip renkleri var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim. Esok Sekolah var burada. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Aa arkadaşlar şuna bakın. Bir dakika oğlum, sen ne yapıyorsun lan, hayırdır lan sen? Ha? Vallahi arkadaşlar bizim adamımızı çalıyor ya. Bir dakika. Pipi Watermelon, tamam bu da güzelmiş. Dragon Canelli arkadaşlar bunu da alıyorum. Vallahi ne kadar güzel brainrot varsa hepsini alıyorum. Oğlum sen hayırdır lan, benim base'imin önünde duruyorsun. Vallahi arkadaşlar hepsini tokatlarım yani. Bir dakika. Şimdi burada niye brainrotlar yok arkadaşlar? Ben bütün brainrotları alıyorum ama çıkmıyor hiçbiri. Bir dakika, üst kata falan mı gittiniz oğlum, ne oluyor lan? Burada da yok. Burası benim base'im mi değil acaba? Bir dakika arkadaşlar rastgele brainrotlar alalım şöyle. Şunu alalım. Sonra arkadaşlar gidelim bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım.
Los kombinasyon. Tamam, bunu da aldık. Bakalım arkadaşlar nereye gidecekler? Anam anam arkadaşlar base yok. Ya oğlum almasına brain rotum'u, yürü git lan oğlum. Şşş, yürü git. Vallahi arkadaşlar tokat manyağı yaparım ha. Bir dakika arkadaşlar, ben bu oyundan çık gir yapalım, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, çık girimizi yaptık ve şu anda base'imizdeyiz. Evet vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün brain rotlarımız yerinde sağlıklı bir şekilde duruyorlar. Şimdi o Mateo falan vardı arkadaşlar. Acaba hangilerinden alsak, bu oyunun bir cıvkını çıkaralım değil mi? Şimdi şurada arkadaşlar şöyle bir bakalım yani hangi brain rotları canlandırabiliriz diye bakacağım bir şöyle. Bir dakika, şunlardan falan mesela. O tavuk mavuk var. Çok garip şeyler var. Bir dakika. Şunu falan canlandırsak arkadaşlar bütün mutasyonları ekleyeyim mi? Aa, ekleyemiyoruz. Bir dakika. Bunlardan ekleyebiliyoruz mu? O. Bir dakika arkadaşlar, ekleyeceğim. Hepsini ekleyeceğim. Hepsini ekleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. En kötü karakter arkadaşlar Nubini Pizzani, onu canlandıracağım ve bu kadar çok mutasyonla acaba kaç kazandıracak, bunu merak ettim. Şimdi şöyle bir arkadaşlar gökkuşağı rainbow'unu da koyalım ve gidelim buradan Nubini Pizzani'yi seçelim. Hızını da arkadaşlar normal yapalım ve evet canlandırdım. Bir dakika, canlandı mı? Şöyle büyük ihtimal canlandı. Aha, nerede? Aha, bir dakika arkadaşlar, ne kadar kazandırıyor? 86 kazandırıyor. Oğlum bir Nubini Pizzani nasıl bu kadar fazla kazandırabiliyor arkadaşlar? Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü mutasyonu var. Vallahi var ya arkadaşlar, harbiden oyunun içinden geçtik resmen. Ve arkadaşlar tamamdır. Şimdi şöyle base'imize gelsin de arkadaşlar ben bunu satayım ya. Ya da arkadaşlar satmayayım, kalsın öyle. Bir dakika arkadaşlar, şimdi yeni bir brain rot, yeni bir brain rot. Şimdi şöyle arkadaşlar gidelim, en değerlerinden seçeceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar bir gidiyoruz gidiyoruz. Trallahero trallah falan var burada da. Şimdi hangisini seçsek arkadaşlar, Vili falan yok galiba burada. Şimdi Sokola çekelim arkadaşlar. Tamam, bunu seçtik. Tamam, böyle yaptık, böyle yaptık. Hızını arkadaşlar, hızını kaç yapalım? Hızını 10 yapalım arkadaşlar. Tamam, canlandırdım. Aa, 75 saniye bekleyecekmişiz. Neyse arkadaşlar o kalsın. 75 saniye boyunca şey yaparız. Dolunca hallederiz. Şimdi arkadaşlar üstümüze de bir tane brain rot söyleyebiliyormuşuz direkt. Şimdi babasıyla birlikte trallalar <laughs> trallalar. Bir dakika arkadaşlar, tam 12 işaretledim. Ve gök şu atalım. Bir de şöyle bütün her şeyi, bütün mutasyonları alalım arkadaşlar. Direkt base'imize spawnlanacak. Harbiden mükemmel olacak. Şimdi şöyle arkadaşlar halledelim şuraları, şöyle hallet hallet. Şunları da alalım, şunları da alalım. Tamam, bu da oldu. Tamam, çok güzel. Bakalım canlandırdık arkadaşlar. Geldim base'imize. Bakalım. Oha, gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 86 trilyon. Valla bayağı pahalı arkadaşlar. Bu ne biçim götürüyor lan bize. Valla arkadaşlar bayağı iyi oldu bu. Tamam, şimdi arkadaşlar şuradaki fakir brain notlarımızı satabiliriz şu anda. Onlarla bir işimiz kalmadı. Tamam arkadaşlar, hatta gidelim arkadaşlar. Şunları da satalım. Tamam, bunu da satacağım. Şu arkadaşlar tek başına bütün base'imizi sırtlayabiliyor harbiden para anlamında. Vallahi arkadaşlar tamamdır. Şimdi bunu da yaratacağım. Şöyle arkadaşlar 4 saniye kalmış, 1 saniye kalmış. Şöyle arkadaşlar canlandırdım bunu da. Bakalım arkadaşlar ne gelecek, çok merak ediyorum. Lan şuna bakın arkadaşlar, bu nasıl bir Esoksekola. Vallahi arkadaşlar bütün mutasyonlar gelince şöyle garip bir şeye dönüşmüş lan. Bir dakika.
Lan kombinasyonumu çalıyorlar. Oğlum sen hayırdır lan? Yürü git oğlum. Vallahi arkadaşlar bizden eşya koparmaya çalışıyorlar ya. Bir dakika arkadaşlar, Esok Sekolah'ımı da alacaklar. Onu almasına izin veremem kimsenin. Bir dakika şöyle arkadaşlar bir satın al diyeceğim. Oğlum hayırdır lan? Yürü git. Aha vallahi arkadaşlar dövdük onu. Rahat olun arkadaşlar. Vallahi hiçbir şeyimizi çaldırmıyoruz. Harbiden şu anda bayağı iyi ilerliyoruz. Tamam şöyle arkadaşlar bir güzelce şöyle geldik. Bir dakika şimdi arkadaşlar şunu birazcık döveyim. Döv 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 döv. Ulan dövülmüyor da ya. Yürü git ya. Bir dakika arkadaşlar vuracağım şuna şöyle. Tamam hallettik arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi şöyle gidiyoruz, bütün paralarını topluyoruz. Birazcık arkadaşlar insanları sinir etmeye oynayacağım. Şimdi mesela arkadaşlar bunun üstünden bir şeyler çalalım şöyle. Şöyle arkadaşlar bir de tavuk çalıyoruz. Vallahi tavuk çalıyoruz. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir gidelim. Bu arada mağazadan da arkadaşlar şimdi gideceğim, uçan halı alacağım harbiden de. Ulan sen onu niye bu kadar çok çalmak istiyorsun lan? Zaten hiçbir şey yok ki. Arkadaşlar vallahi çok kötü de. Şöyle bir arkadaşlar ücretsiz şans alalım hemen arkadaşlar. Bu arada bunu kendi Robux'umla alıyorum. Şöyle arkadaşlar 249 Robux verdik. Şaka yapıyorum tabii ki ya. <laughs> Çok komik bir şaka. Tamam bunu da kendi Robux'umdan veriyorum bu arada. Şöyle hemen. <laughs> Çok komiyim değil mi arkadaşlar? Maşallah. Neyse şunu da arkadaşlar bir alalım. Ulan 45.000 Robux'umuz var be. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Tamam. Bir dakika. Şimdi şu yasak çekişten de alalım şöyle. Oo, hala 45.000 Robux'umuz var bu arada. Tamam. Bunu aldık. Kara kuyu darbesi bu neymiş? Bunu da alalım arkadaşlar. 44.000 Robux'umuz kaldı. Oha, gerçekçi de yapmışlar. Vay be. Bir dakika arkadaşlar şöyle lazer tabanca. Şöyle yapalım. Oo çok iyi. Admin paneli de alalım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle 10.000 Robux'a al bakalım. Şöyle o 5000 Robux'a bunu ödedik şöyle. Oo çok iyi, tamam. Şimdi adminimiz var. Oo tamam çok iyi arkadaşlar. Panel de geldi buradan. Şimdi kendime bir night vision vereyim mi? Şöyle arkadaşlar bir night vision verdim kendime. Şimdi şu adamı şöyle bir ayağını kaydıralım şu adamın. Şu adamın şöyle bir şeyler yapalım. Buna bir şeyler yapalım. Buna bir şeyler yapalım. He arkadaşlar diyor ki başka oyunculara yapamazsın. Sadece kendine yapabilirsin falan diyor ama neyse arkadaşlar tamam yok. Şimdi arkadaşlar bu kadar çok şey aldık biz Robux'a. Gidelim bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bununla vurmaya çalışsak bu çalışmıyor herhalde. Oo çekice bakın arkadaşlar, bir dakika deneyeceğim bunu birinde. Kimde denesem bunu, kimde denesem, kurbanımızı arıyorum arkadaşlar. Kurbanımız kim olacak? Kurbanımız kim olacak? Dittiri dittiri dit dit dit. Oo döndürmelere bakın arkadaşlar, bir dakika. Şimdi aldım şöyle. Oo 14 milyon. Vay be. Şimdi arkadaşlar gene 14 milyon geldi. Bir dakika hızlı döndürmeyi açtım. Bundan sonra çok hızlı dönecek. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum birazcık daha. Birazcık daha. Dön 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 dön. Arkadaşlar server'a var ya bir şans getiriyorum şu anda. Server'a bütün şanslarımızı alıyoruz. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar o kadar döndürdüğümüz yeter. Şimdi şuna bir vurmak istiyorum. Pat. Oo Arkadaşlar bir dakika, bu sefer az uçtu. Şuraya doğru götüreyim bir. Yok şu an uçmuyor. Aa lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey mi çalıyorlar? Oo adamı nereye gönderdim lan? Uçtu arkadaşlar adam. Bir dakika tamam güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar üstümüzü kilitleyelim. Tamamdır. Bir dakika şu adamı bir döveceğim. Anam arkadaşlar uçuyor lan. Bir dakika şöyle arkadaşlar bir atacağım. Owner admin ne bu ne? Bu gerçek Robux. Aa bu gerçek Robux arkadaşlar. Bir dakika şuna bir bakalım. Bilgisayardan kullandığın için fazladan 100 dahil. He diyor ki arkadaşlar eğer bilgisayardan kullanırsa 100 Robux fazla veriyormuş. Gerek yok arkadaşlar. Vallahi Robux alamıyoruz maalesef şu anda. Robux kapalı olduğu için. Şimdi şöyle arkadaşlar bir üstten gideceğim, döveceğim şunu bir. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Aa şimdi arkadaşlar gideceğim. Şöyle arkadaşlar şuna bir koyayım. Aa bir dakika oğlum, brain rotlara vuramıyoruz ki biz. Neyse şöyle arkadaşlar aldım. Bu tane bu tavuğu çalacağım arkadaşlar. Gideceğim. Şöyle hemen götürelim base'imize. Harbiden arkadaşlar var ya, paramız kaç oldu acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi şöyle bir arkadaşlar götürelim. Tamamdır, götürdük. Şimdi şöyle birazcık toplayalım paralarımızı. Oo arkadaşlar paralarımıza bakın. Oğlum harbiden var ya zengin olduk ha. Zengin olduk. Steal a Brainrot keşke böyle olsa arkadaşlar. Her istediğimizi admin panelinden böyle çağırabilsek ya. Harbiden mükemmel olabilirdi. Şimdi şöyle yeni Brainrotlar çağıralım arkadaşlar. Bu sefer Esok Sekulah yerine başka bir tane Brainrot canlandıralım. Şimdi arkadaşlar hangisini de canlandırsak? Şimdi şurada garip garip şeyler var. Bir dakika hangisini. Şimdi ejderha var. Bu neymiş? Dragonfly var. Dragonfly. Tamam arkadaşlar, Dragonfly canlandıralım. Bakalım Dragonfly nasıl bir şeymiş. Vallahi arkadaşlar merak ettim. Bu arada bu halıyı kullanabiliyoruz mu? Maalesef kullanamıyoruz maalesef. Niye iki kere maalesef dedim hiç bilmiyorum da. Bu ne lan? Anam sinek lan. Sinek lan. Arkadaşlar vallahi sinek ya. Ulan sinek de yapmışlar ya. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim ve şunu arkadaşlar şuraya bir hapsedelim. Zaten kendisi geliyormuş da. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şekilde bütün brain rotlarımızı yerleştirdik. Bu arada burada secret var. Şimdi secret'ımızı açalım ve hotspot. Tamamdır arkadaşlar, güzel güzel idare eder. Hatta bayağı iyi lan gerçekten arkadaşlar. Harbiden secret açsam ve hotspot çıksa bayağı mutlu olurdum. Şimdi bir dakika, Dragon Cannoli var, bir dakika. Şu Cannoli'yi arkadaşlar aldım şöyle. Aa bir dakika, beni dövüyor. Oğlum sen kimsin lan? Ay, yaparız çok artistik. Siz mekana geldik gördük ilk defa mı artistik? Adam ya sen ne yapıyorsun be abi? Sen ne yapıyorsun be? Oo arkadaşlar ne biçim aldık yalnız. Aa ne oldu lan? Komik şey seni. Vallahi arkadaşlar çok iyi bir şekilde hallettik onu da. Neyse şimdi şöyle bir bakalım anam. Arkadaşlar o zıplayan şey ne? Bir dakika arkadaşlar bakalım. Karker kurkurmuş arkadaşlar. Baksanıza nasıl zıplıyor. Vallahi arkadaşlar garip bir şey. Karker kurkur. Arkadaşlar bir dakika, kaydedilenler ne? Bir dakika arkadaşlar. Oo kaydedebiliyoruz. Bu ne, her oyun için bir kez. Restore et diyebiliyor muyuz? Aa daha önce kaydetmediğimiz için yapamıyormuşuz. Neyse Robux mağazası diyor. Bu ne arkadaşlar? Çalınmamız evci.
Ha arkadaşlar burada gerçek Robux'a yani şeyler yapılıyor, anladım ben. Bir dakika. Oo arkadaşlar nükleer atsam küresel. Aa arkadaşlar şu an bunu yaparsam bütün bu çakma Steal a Brainrot oyunu oynayan oyunculara gidecek. Yani 1.4K falan oynanıyordu. Hepsini arkadaşlar 300 Robux'a trolleyebiliyoruz ve yes ve vallahi arkadaşlar güzelmiş de Robux'umuz yok maalesef. Neyse bir mağazaya bakalım arkadaşlar. Oha 14 milyon para alabiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar gideceğim birisine para hediye edeceğim artık. Bir dakika şöyle arkadaşlar gideyim. Bir dakika şöyle arkadaşlar. Aha ona bir VIP hediye et. Okey mi? Aa veriliyor diyor. Bir dakika. Şunu vereyim, şunu vereyim. Sonra arkadaşlar şunu gidelim. Ne diyelim? Admin hediye edelim. Sonra 14 milyon para hediye edelim. Okey şimdi arkadaşlar geri. Şimdi şöyle bir o saate satışlar falan diyor. Bu ne? Ne kadar Robux istediğinizi alabilirsiniz. Oha. Bir dakika arkadaşlar şuraya yazsak şöyle 900 900 900 900 900 900 900 900 milyon. Şöyle arkadaşlar. Oo bu ne? Arkadaşlar ben ne yaptım? Bir dakika şöyle arkadaşlar. Yaptık şimdi. Şöyle arkadaşlar almaya çalışsak. Oo arkadaşlar burada Robux'umuz gözüküyordu, artık gözükmüyor lan. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şöyle yapsam. Ha bunu aldınız diyor. Bunu aldık mı? Bir dakika bunu alma. Aa arkadaşlar baksanıza şimdi böyle oldu. Normalde şurada Robux gözüküyor ama artık gözükmüyor. Tamam okey artık arkadaşlar 2x paramız var. Şimdi bir toplasak şöyle arkadaşlar şunları ne kadar gelecek? Oo şu paralara bakın arkadaşlar. Vallahi var ya fenasal bir para geliyor. Bu oyun var ya tamamen Robux üzerine kurulmuş. Harbiden var ya arkadaşlar. Burada Robux'u veren düdüğün çalar harbiden. Şimdi arkadaşlar şöyle gitsem şuradan bir tanesini dövsem şöyle Allah. Bir dakika arkadaşlar bunu çalacağım bir tanesi. Aa kapattı, benzini kapattı. Lan girip gidebiliyoruz. Anam anam arkadaşlar. Lan ben niye böyle yapabiliyorum? Bir dakika arkadaşlar çalsam şuradan bir tane. Kimin neyi çalsam? Aa tung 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 sahuru çalacağım bir dakika. Şurada arkadaşlar çalayım. Aa çalamayacaksınız. Üstün kilidi var diyor. Ulan arkadaşlar vallahi onu da ayarlamışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir daha paralarımızı toplayalım. Ulan ben arkadaşlar hayalim hep bir sürü arkadaşlar şöyle şanslı Lucky Block açmaktı. Şöyle arkadaşlar madem onu gerçek oyunda yapamıyoruz, bu oyunda alıp yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle gideceğim, alacağım şöyle birkaç tane. Bunu da alalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şimdi gideceğim arkadaşlar bunu da alayım. Tamam çok iyi. 3 tane aldık arkadaşlar şu anlıkla. Tamam şimdi gittik arkadaşlar aldık bunları. Şimdi arkadaşlar hepsini açma vakti. Şimdi şöyle arkadaşlar açıyoruz bismillah diyerekten. Şöyle arkadaşlar bunu açtım. Bakalım ne çıkıyor. Bundan hotspot çıktı arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle bundan Esok Sekolah çıktı. Oha lan bir dakika arkadaşlar, Esok Sekolah da 30 milyon veriyormuş. Yani gerçek oyunda bu az buz bir para değil. Harbiden mükemmel bir para. Ne oluyor lan, buradan tavuğun kafası çıkmış. Neyse bir dakika arkadaşlar, 3. seklatımızda yukarıda galiba. Evet tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi bakalım arkadaşlar bundan ne çıkacak. Bundan da hotspot çıktı arkadaşlar. Tamam güzel güzel arkadaşlar, güzel brain rotlar çıkıyormuş harbiden. Arkadaşlar valla Steal a Brainrot'taki bütün hayallerimizi burada gerçekleştirebilmek harbiden çok iyi yani. Çünkü elimizde her şey var ya. Bir dakika arkadaşlar, Hatta şu yeni gelen kılıçları mışları şöyle alabiliyoruz buradan. Mesela şunu hiç denemiştim. Şunu da hiç denememiştim. Bakalım arkadaşlar bunlar nelermiş aslında. Kullanamıyoruz ki ne? Kullanamıyoruz ki ne? Anam ayı var la burada. Bir dakika arkadaşlar. Aya! Vallahi gittik arkadaşlar, neyse. Ulan şu tavuğu arkadaşlar çok seviyorum ya. Minecraft'ta tavuk, harbiden Minecraft tavuğu. Anam arkadaşlar biri beni başkasının bezine fırlattı. Okey tamam, bir dakika arkadaşlar, çalamazı gelmişken. Ya çalamayacaksınız diyor, üstünüzün kilidi var diyor. Ulan arkadaşlar sinirlendiğime göre arkadaşlar çark çevirmenin vakti gelmiştir. O 3 tane çark aldım arkadaşlar şöyle. 200 Robux'a hemen aldık arkadaşlar. Bir tane daha 3 tane alacağım 200 Robux'a. Şöyle sanki gerçek harcıyormuşuz gibi davranın arkadaşlar. Oo vallahi arkadaşlar biz de para babasıyız yani. Şöyle hemen çaldık şunu da şöyle arkadaşlar, aç aç aç. Kaç tane almıştık? 6 tane açmıştık. Oo orkalar orkalar geldi arkadaşlar, bir dakika. Hedefim şu lav tabancasını çıkartmak arkadaşlar. Onu çıkartırsam harbiden çimin yağları erir resmen var ya. Aha çıkarttım. Bir dakika. Nerede o? Bir dakika, envanterime mi geldi? Şöyle bakalım arkadaşlar, lav tabancası nerede? Lav tabancası. Ya gelmemiş arkadaşlar, bir dakika. Bir daha bir daha bir daha. Onu çıkaracağım arkadaşlar. Ben bugün onu çıkaracağım. Belki de arkadaşlar bug girmiştir. Aa şu an gelmesi lazım. Bakıyoruz. Lan gelmemiş oğlum, sen nasıl çarksın lan? Bir dakika arkadaşlar, bu ne? Aa şanslarını görebiliyoruz arkadaşlar, bize 0.5'luktan kaç kere çıktı. Bir dakika. Base'imizden bir şeyler çalıyorlar arkadaşlar. Müdahale edelim, müdahale. Aa çaldılar lan. Oğlum ya oğlum arkadaşlar biz başkasından çalacağız. Adamlar geliyor bizden çalıyor. Vallahi harbiden arkadaşlar sıkıntı durumlar yani. Şimdi şöyle arkadaşlar kapattık bunu. Tamam çok iyi ya. Şu anda arkadaşlar base'imizi güzel bir şekilde kurduk harbiden. Brainrot'larımızı aldık. Harbiden güzel bir şekilde ilerliyoruz. Neyse vallahi arkadaşlar harbi çok iyi. Şimdi burada ne varmış? Odin'in lava. Arkadaşlar bu zaten turuncuydu. Birazcık daha turuncu olmuş. Harbiden arkadaşlar çok değişik bir şey. Anam yerden kalkamıyorum. Kalk kalk. Aha vallahi kalktım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.